Beraber, beraber, beraber. Akşam iyi uyuyabildik mi? Ben giderken uyuyamamıştım, biraz zor uyumuştum, heyecanlanmıştım. Evet, anaokulumuz burada mı? Anaokuluna buraya mı geldiniz? Efendim? Tamam, hazırız. Bravo. Aferin. Evet, hazır mıyız? Evet, biraz çok beklemeyelim. Hadi bakalım.
2024-2025 eğitim öğretim yılının bu ilk gününde bizlerle birlikte olduğunuz için şükranlarımızı arz ederiz. Sayın Valimiz, okulumuzun temeli 1918 yılında atılmış, 1924 yılında tamamlanmış ve Merkez Kız İlkokulu adı altında öğretime başlamıştır. Daha sonra erkek öğrencilerin de kayıt edilmesiyle Gazi Mustafa Kemal İlkokulu adı ile karma bir okul oluşmuştur. 1949 yılında öğrencileri dağıtılarak binası Erkek Sanat Enstitüsü'ne devredilmiştir. 1965-1966 öğretim yılında Gazi Mustafa Kemal İlkokulu olarak yeniden açılmıştır. Sayın Valimiz, okulumuz 2024-2025 eğitim öğretim yılına 22 derslikte 605 öğrenci, 28 öğretmen, 2 idareci ve 4 yardımcı hizmetler personeli ile hazır ve nazır şekilde başlamaktadır. Sayın Valimizin öncülüğünde başlatılan Okulum Kuzeyin Yıldızı projesi kapsamında yaz tatilinde okulumuzun dış cephesi renklendirilmiş, tadilat ihtiyacı olan 12 adet dersliğimiz tadilat görüp boyanarak yenilenmiştir. Bu eğitim öğretim yılında birinci sınıfa başlayacak öğrenci sayımız 140, ana sınıfına başlayacak öğrenci sayımız 60'tır. Bizler de okulumuza yeni başlayacak öğrencilerimiz ve onların aileleri kadar mutlu ve heyecanlıyız. Bu duygu ve düşüncelerle 2024-2025 eğitim öğretim yılının devletimize ve milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Programın hazırlanmasında emeği geçen, başta sınıf öğretmenimiz Nurcan Yanık olmak üzere tüm öğretmen, öğrenci ve velilerimize şükranlarımı sunuyorum, arz ederim Sayın Valim.
2024-2025
Eğitim öğretim yılı açılış programına hoş geldiniz. Bugün ilimizde toplam 29.924 öğrenci, 2788 öğretmenimizle 171 okulumuza yeni eğitim öğretim yılımızın açılışını gerçekleştiriyoruz. Sevgili öğrenciler, sizler biliyorum ki hepiniz annelerinizin babalarınızın biricik gülü, goncası, onların en özel kelimelerle hitap ettiği sevginin en özel halisiniz. Bizim için de kıymetli ve biriciksiniz. Aynı zamanda sizler bizim gelecekteki sınıftaki öğretmenimiz, hastanedeki doktorumuz, hemşiremiz, havaalanındaki hostesimiz, uçaktaki pilotumuz, büyük projeleri yöneten CEO'muz, şefimiz, sporcumuz ve nice meslek alanlarımıza görev alacak en kıymetlilerimizsiniz. Ne mutlu ki bize bugün bahçelerimiz, sınıflarımız, yüreklerimiz sizinle şenlendi. Yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar diliyorum. Sevgili öğretmenler, sizler Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduğu andan itibaren bilim ve aklın rehberi olarak hep sahadaydınız. Bugün sizler ailelerimizin, öğrencilerimizin ve geleceğimizin en önemli karakterlerisiniz. Mutlu çocuklar ve Türkiye güçlü Türkiye inşasını maarif modeliyle hayata geçirecek olan sizlersiniz. Bilmeyle yapmayı harmanlayarak öğrencilerimizi marifet makamına ulaştıracak olan yine sizlersiniz. Sevgili veliler, sizlerin gül kokulu çocuklarınızın şen kahkahalarını ve gelecek mühürlü yüzlerini eğitim öğretim yılının başlamasıyla bizler okullarımıza emanet olarak alıyoruz. Onlara değer vererek maarif modeliyle erdemli ve yetkin bireyler olmaları için gayret edeceğiz. Bu gayreti en önemli paydaşımız olarak siz velilerimize beraber göstereceğiz. Çalışmalarımıza vereceğiniz destek, öğretmenlerimize edeceğiniz bir teşekkür bizim şevkimizi artıracaktır. Göreve başladığım ilk günden beri Sayın Valimizin himayeleriyle okullarımızda eğitim ve maarif davamız adına birçok güzel dokunuş yaptık. Özellikle yaz döneminde bakanlığımızın büyük tadilatlar için şehrimize yaptığı yatırımlarla ve okulun Kuzey Yıldızı projesi kapsamında okul aile birliklerimiz ve siz değerli velilerimizin katkılarıyla okullarımıza değişimin ne kadar çok yakıştığını gördük. Sayın Valimizden aldığımız ilhamla bunun sadece bir başlangıç olduğunu müjdeli harflerle ifade etmek isterim. Tüm bu çalışmaları destekleyen bakanlığımıza, Sayın Valimize, okul müdürlerimize, müdür yardımcılarımıza, personelimize ve dış paydaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Bu duygularla 2024-2025 eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Günün Anlamı nedeniyle bu organizasyonu düzenleyen çok kıymetli İlçe Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çok kıymetli yöneticileri, okul yöneticileri, kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler ve en önemlisi de kıymetli veliler. Sizleri en kalbi, en samimi duygularla selamlıyorum. En kıymetli varlıklarımız olan yavrularımızın ailelerinden sonra ikinci yuvası olan okullarına kavuşacakları yeni eğitim öğretim yılının öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve tüm eğitim paydaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını, güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Çok kıymetli öğrencilerimiz, velilerimiz. Okullar Haziran ayında ara tatile girdikten sonra Temmuz-Ağustos aylarında yoğun bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığımızın planları çerçevesinde büyük onarımları yapıyoruz. Çünkü kabul edelim ki okullarımızda insanlar gibidir. Belli bir süreden sonra bir yorgunluk belirtileri başlıyor. Bu yorgunluğu, fiziki yorgunluğu gidermek için harcama yapmak lazım, yatırım yapmak lazım. Onu her sene Milli Eğitim Bakanlığımız okul bazında yeterli ödenekleri illere göndererek okulları yeni eğitim öğretime yılına hazırlıyoruz. Ama aynı zamanda yine Temmuz-Ağustos aylarında fedakar çalışkan okul müdürlerimiz, okuldaki mesai arkadaşlarıyla beraber, okulun paydaşlarıyla birlikte SSTK'lar, okuldan mezun olan, geçmişte burada okumuş, başarılı olmuş iş adamlarımız, okul dernekleri, mezun dernekleri, okul aile birliklerinin de gönüllü katılımlarıyla yine burada okulları evi gibi düşünerek ve okulun evin en kıymetli misafirleri olarak öğrenciler ve öğretmenleri düşünerek ve onları şu anda heyecanla bekleyen okul müdürlerimiz yazın bu birlikteliği sağlayarak okulları hazırladılar. Gördüğünüz gibi burada da olduğu gibi 171 okulumuz okul müdürlerimizin gayretleriyle, fedakarlıklarıyla Temmuz-Ağustos aylarında arılar gibi, karıncalar gibi çalışarak şu anda okulu hazırladılar. Ben o Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere bütün ekibine ve özellikle de ev sahibi olan ve öğretmenlerimizin ve çocuklarımızın hizmetkarı olan okul müdürlerimizi ve ekibini tebrik ediyorum, alkışlıyorum. Bakın burada görüyorsunuz. Okul dış cephesi boyanmış. Geçen seneden daha güzel. Bakın oyun alanları tertemiz, düzenlenmiş. Okulun içi boyatılmış. Tuvaletler yeniden düzenlenmiş. Derslikler, koridorlar yıkatılmış. Bütün bunlar başta il valisi olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürü ve okul müdürleri öğretmenimizi memnun etmek için. Her şeyin başı öğretmen. Öğretmen çok önemli. Öğretmenleri memnun etmemiz lazım. Onun için Bütün amacımız öğretmenlere lojistik destek vermek, onları memnun etmek. Niçin? Çünkü işi yapan öğretmen, il valisi değil, il milli eğitim müdürü değil, okul müdürü değil. İşi yapan öğretmen. Çok önemli. Ona çalışmamız lazım. Onu ne kadar güçlendirirsek, ona ne kadar destek verirsek aydınlık geleceğimiz olan çocuklarımızı, evlatlarımızı en güzel şekilde yetiştirecekler. Biz onlara güveniyoruz. İşin uzmanı onlar. Onlara çok kıymet veriyoruz, değer veriyoruz. Onun için il valisi olarak göreve başladığım tarihten itibaren somut, ölçülebilir, şeffaf bir şekilde çalışkan öğretmenlerimizi ödüllendirmek için performans kriterleri oluşturduk. Açık ve seçik, net. İstiyoruz ki koşan, koşturan, terleyen, gayreti olan öğretmenlerimizi ödüllendirelim. Onların yanında olalım. Çalışkanlığın yanında olalım. Tembelliğin değil. İki güne eşit olan zarardadır. Bir sıfırdan büyüktür. Her gün yeni bir şeyler yapacağız. Hep birlikte. Buna inanıyorum. Sevgili okul yöneticilerim, çok kıymetli velilerimiz, değerli protokol üyeleri, 2024-2025 eğitim öğretim yılına Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle adım atıyoruz. Yeni program bu sene ilk defa okul öncesinde, yani ana sınıfımızda, İlkokul 1. sınıfta, ortaokul 5. sınıfta, orta öğretimde hazırlık ve 9. sınıf düzeyinde uygulanacak. Eğitim ailemizin en değerlisi olan öğretmenlerimiz mesleki çalışma dönemlerinde bütün hazırlıkları tamamladılar. Bu modelin en önemli özelliklerinden birisi bilgiyi beceriye dönüştürmek, bilgiyi kullanmak. Cumhuriyetimizin banisi, baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden öğretmenlerimiz rahmetle, minnetle anıyorum. 2024-2025 eğitim öğretim yılının milletimize, eğitim camiamıza, velilerimize, sevgili öğrencilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Öğretim haftasını kutluyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Hoş geldiniz. Ben ve arkadaşlarım biliyoruz ki şu an hepiniz çok heyecanlısınız. Çünkü okula ilk başladığımızda bizler de heyecanlıydık. Okulu sevin. Çünkü okul sizin ikinci yuvanız. Okul ilk günlerde sıkıcı gelebilir ama okul bilgilerle doludur. Aynı Atatürk gibi çok kitap okuyun, çok çalışın. Yanlış yapmaktan korkmayın. Çünkü herkes yanlış yapabilir. Önemli olan yeni bilgiler öğrenmek. Yardım isterken çekinmeyin. Öğretmenlerinizden ve sizlerden daha tecrübeli olan bizler sizlere her zaman yardımcı oluruz. Sizlere iyi dersler ve başarılar diliyorum. Aramıza hoş geldiniz.
Artık okula gitme vakti geldi. Öğretmen Öğretmenlerimiz bizi özledi. Benim de artık öğretmenim var. Artık öğretmenim var. Yaşasın, okullar başlıyor.
Günaydın size, sevgili kardeşlerim. Günaydın size, okula başladık.
Suyu içelim, tamam mı? Ders bitti. Hadi teneffüse çıkalım. Ders bu kadar güzel. Doğru. Değişensizsiniz, doğru. Mantıklı ama. Evet. Her şey aynı. Panolar aynı. Panolar aynı. Öğretmenimiz aynı. Öğretmenimiz de mi aynı? Öğretmen aynı.